Çantam da sırtımda. Mis gibi bir gün. Çantam da sırtımda. Yürüyüpse. Hı hı. Çanta benim. Yok yok. Yok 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 yok. O. Çanta benim oldu. İzleyicilere biraz atalım. Ya ben seni var ya seni. Ana, anne. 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 Vallahi ben kaçayım. Oh. Kaç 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 kaç. Bunu beni görürse vallahi kaç. Ne oldu? Luigi. Neredesin? Aa, gördüm seni. Gördüm gördüm. Anne. Babam benim elimi kırıyor. Şaka şaka. Sen ne yapıyorsun şu an? Biz ne yap? Mario. Sence biz ne yapıyoruz burada boş boş? Macera yaşamak gerekiyor bize. Böyle olmayacak eğlence. Haklısın Luigi. Ben çantamı alayım. Sana vermeyeceğim. Ya da al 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 taşırsın. Oy.
Onun için çoraplarını niye çeviriyorsun ayağını? Ayağın soğuk.
Aa ben var. Aa, bu ne? Ne bir silgi haber yapabiliriz. Evet, haber yapalım. Dikkat dikkat.
Dev bir fırtına geliyor. Mantar krallığına. Dikkatinizi iyi ayırın. Dur ne? Ne? Dur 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 dur. Ne? Baldi gerçek hayata mı geliyor? Hiç inanmam. Ben tüm haberlere inanıyorum. Aa! Ay. Oh, çanta da geldi. Burası neresi? Burası neresi böyle? Burası çok saçma bir yer. Şu an yarışma yapacağız. Lütfen her şeyi kaldırın. Tamam. Bak şu U, L harfini ben kaldırayım. Sen de Z harfini kaldır. Ya da ben kaldırayım. Yok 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 yok. Yok yok ben kaldırayım. Sen yerine geç. Teşekkürler. İyi bir insansın. Thank you. Peki. <coughs> Bunu cevaplayın. <coughs> Bir saat sonra. Tamam, bunların hepsini cevapladınız. Hepsine bakacağım. Siz başka şeyler yapın. Önce biz çıkalım. Geceler rüyası. Her zaman ama her zaman her rüyasına giriyor. Geceler huzurlu bir gecedir. Aa, geri dönmüşük. Lego kitabım da yanımda. Hihi. Aa, bunların hepsi bir rüyaymış. Başka bir haber daha. Havalar fırtınalı. Yok ya, öyle bir şey yok. Aa, uçuyor.
Da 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 da. Aa, burayı çok hatırladım. Burada biz çıldırmıştık. Bizi Yoshi kurtarmıştı. Luigi, burası Lego Strat. Ama baksana, Lego'yu kaldırmışlar. Oğlum, bu kumanda ne? Bunu mu aşağı yapıyoruz? Uy. Ha. Benim çok kakam geldi. Cadılar Bayramı'na özel kim gel? Şimdi boom. Aa, Halloween'e özel bu. Bu Halloween özel. Bak Luigi, sana kim gelmiş? Oo, bu. Herkesi korkutalım. Bu bu bu. Bu bu. Tamam ya, siz de çok bu çocuk gibi çıldırmış. Belçika çocukları gibi, Avrupa çocukları gibi. Çocuklar, yemeğiniz hazır. Aa, Toadette'i çağıralım. Hadi üst kata gidelim.